Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı da oldukça kolay bir model anlatacağım arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir modelimiz. Ondan sonra tekrarlardan oluşuyor arkadaşlar. Çok güzel böyle saç örgüsü gibi duran bir modelimiz. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah memnun kalırsınız. İpim bebe yünü arkadaşlar. Elimdeki kalan ipi son değerlendirmek istedim. Kalan rengimiz de güzel olduğu için onu değerlendirmek istedim. Şişlerim 3 numara. Bununla size çok güzel bir model anlatacağım. Modelimiz duruşu falan çok hoş. Bununla yelek, hırka, bluz, süveter, şal, etol şal olaraktan çalışabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Elinizden geldiğince ben sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen isterseniz ipimin numarasını isterseniz yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Bebe yünü arkadaşlar ipim yanlış hatırlamıyorsam Kartopu ya da Himalaya Elite Baby olabilir. İkisinden biri olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Bebe yünü olaraktan şöyle parlak bir renkteki bir ipimiz. Bununla biraz örümümüz bir tık zor olabilir. Bu size kalmış bir şey. Tığ işi anlatacağım zannettim. Parmağımı doluyorum arkadaşlar. İki tane şişimi alıyorum. Şöyle ilmek atacağım arkadaşlar. İlmek için şöyle tutuyoruz. Bakın ikiye katladık şöyle ipimizi. Bakın az bir şey. Çünkü ben az bir şey anlatacağım için az bir şekilde ilmeklerimi çektim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Yeni başlayanlarım denk gelirse karşıdan ilmeğimizi alıyoruz. Bakın iki tane oldu. Şöyle karşıdan ilmeğimizi alıyoruz. 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Bir modelimiz 6 taneden oluşuyor. Tekrardan 1 2 3 4 5 6. Bir tane daha yapacağım. 1 2 3 4 5 6. 6'nın katları artı 4 arkadaşlar. Kenar ilmeği içinde 1 2 3 ara kısmına girdi arkadaşlar.
İsterseniz tek şişede atabilirsiniz. Tek de bir tık sıkı olabilir. Bakın 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 artı 4 tane. Ben küçük bir model şeklinde anlatacağım için çok fazla ilmek atmaya gerek yok. Hemen size modelin kuruluşunu göstereceğim. Ondan sonrası tekrarlardan oluşacak. Tabii makasımızı bulabilirsem. Evet. Şöyle şurayı da biraz kısaltalım ki örerken. Şimdi arkadaşlar bir iki sıra düz haroşa öreceğim. Haroşa yapacağım. Düz öreceğim arkadaşlar. Yani bu sıramızı hepsini düz bir şekilde örüyoruz. Bak. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini düz bir şekilde örüyorum. Modelimizi ters yüzünden kuracağız arkadaşlar. Bakın bir sıra böyle ters bir şekilde, pardon düz bir şekilde kenar ilmeği gidiyorum. Tabi siz istediğiniz gidebilirsiniz. Kenar bandı için, kenar için. Şöyle hemen bir sıra daha gideceğim. Düz bir şekilde yine örüyoruz. Bakın bu sıramızı da yine düz öreceğiz. İki sıra haroşa gittikten sonra tabi siz arkadaşlar yine söylüyorum, İstediğiniz gibi hangi modeli beğendikten sonra hangi kenar bandını görmek istiyorsanız onu uygulayabilirsiniz. Modelimizi arka yüzünden kurmaya başlayacağız. Bakın sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum.
Bir tık kamera önünde yavaş ördüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz zor oluyor örerken anlatmak. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Pardon, arka yüzündeyiz. Arka yüzünde model kurumuna geçiş yapacağız. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane düz örüyoruz. 1, 2 tane düz ilmek ördüm. Sonra arkadaşlar bir doluyorum ve bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum. Bakın. Net mi arkadaşlar? Bir doluyorum ve öne alıyorum ilmeğimi, ters bir şekilde örüyorum. Bir doluyorum, ilmeğimi öne alıyorum, ters bir şekilde örüyorum. Bir ilmeğimi öne alıp ters bir şekilde örüyorum. Kaç tane yaptık? Bakın örmeden aldık. 2 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane aynı işlemi yaptık. Dolama, ters örgü, dolama, ters örgü, dolama, ters örgü. Şimdi 2 tane düz örüyoruz yine. Bakın 2 tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum ve ters örüyorum. Bir tane doluyorum, ters örüyorum. 2. Bir tane doluyorum, ters örüyorum. 3. Bir tane doluyorum, ters örüyorum. 4. Araya 2 düz, 4 dolama ve ters örgü. 2 tane düz ördüm. Bir doluyorum. Bir kesiyorum. Pardon, doluyorum. Bir düz ters örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters örüyorum. 4 kere aynı işlemi yapıyoruz. Ve 2 tane düzümüzü örüp sondaki kenar ilmeğimizi de düz örüp sıramızın sonuna geliyoruz. Evet. Şimdi bir üst sıradayız. Modelimizin ön yüzündeyiz. Burada arkadaşlar örmeden baştakini alıyoruz ve iki tane tersimizi örüyoruz. İki tane ters ördük. Şimdi ilmeklerimizi açıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane dolamıştık ya. Bu 4 ilmeğimizi açtık. İlmeklerimizi uzattık. Şu baştaki iki taneyi diğer iki tane içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Çapraz bir şekilde ve şişimizi alıyoruz. Ondan sonrakileri düz bir şekilde örüyoruz.
İpimiz tivşedi. Normalde bu iple tivşeme olmuyordu arkadaşlar ama çözemedim. Düz bir şekilde ördük. Şimdi iki tane tersimizi yeniden örüyoruz. Bakın iki tane tersimi ördüm. Bir, iki tersimi ördüm. İlmeklerimi açıyorum sırasından geleni. 1, 2, 3, 4 tane doladığımız ilmeği şimdi açıyoruz, uzatıyoruz. 4 tane bakın. Şimdi bu baştaki iki taneyi tutuyorum. Diğer iki taneyi içinden geçirdim. Çapraz bir şekilde geri taktım. Ve sırasından geleni tabi arkadaşlar dolandığı için evet açılıyor ipimiz. Ben bunu bu kadar kötü olduğunu tam şey yapamadım ipimizin, ama önceden ördüm, bu kadar böyle olmamıştı. Şimdi tekrardan iki tane ters, bakın bir, iki tane tersimi ördüm. İlmeklerimi çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi baştaki iki taneyi alıyorum. Diğerinin içinden geçirip takıyorum. Taktıktan sonra tek tek düz bir şekilde örüyorum. Ve diğer kalan iki taneyi ters ördükten sonra kenar ilmeğimizi de ters örüp bitiriyoruz. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrarlayacağım. Bir kere daha göstereyim. İlmeğimi örmeden aldım ve iki tane düzümü örüyorum. Bir, iki tane düzümü ördüm. İlmeğimi doluyorum. Bakın bir tane şöyle alttan doladım. Öne getirdim. Bir kestim. Bir doladım. Öne getirdim. Ters ördüm. Bir doladım. Öne getirdim. Ters ördüm. Bir doladım. Öne getirdim. Ters ördüm. 4 tane. Zaten aradaki iki tanemiz belli. Bunları düz bir şekilde örüyoruz. Doluyorum. Ters örüyorum. Doluyorum. Ters örüyorum. 2, 3, 4. 2 tane düzümü örüyorum.
Doluyorum, ters, doluyorum, ters örüyorum, dolayıp ters örüyoruz, dolayıp ters örüp ve diğerlerini düz bir şekilde örüyoruz. Modelimi çevirdim. Bakın modelimizin 4 sırada göstermek istedim. Bir sıra daha göstermek istedim. 2 sırada oluşan bir model örmeden aldım. Ters bir şekilde ikisini örüyorum. Ve ilmeklerimizi açıyoruz. 4 tane ilmeğimiz vardı. Bakın ilmekleri alıyorum. Doladığımızı açıyorum. İlmekleri alıyorum. Doladığımızı açıyorum. 4 tane ilmeğimizi açtık. Şu baştaki 2 taneyi tutup diğerinin 2 tane içinden geçiriyoruz. Ve ilmeğimizi takıyoruz. Sıradan gelenleri düz bir şekilde örüyoruz. Bakın düz bir şekilde ördüm. 2 tane tersimizi örüyoruz. 2 tane tersimi ördüm. İlmeklerimi çıkartıyorum. 1 2 3 4. Baştaki 2 taneyi alttan geçirip çapraz işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Kaygan bir ip olduğu için şişte çok çabuk kayıyor. Onu anladım. Düz bir şekilde ördüm. 2 tane tersimizi örüyoruz. İlmekleri çıkartıyorum. 1 2 3 4 tane ilmeğimi çıkardım. Baştaki iki taneyi diğerinin içinden geçirdik. Geçirirken diğerine tekrardan takıyorum ve düz bir şekilde hepsini örüyorum. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz iki tane. Kenar ilmeğimizi de ters örüp bitiriyoruz.
Bakın bu şekilde arkadan görünüm bu şekilde, önden görünüm de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben iki sıra iki şekilde anlattım. Kenar ilmeği ne olmasını istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben modelim iki kere de anlattım arkadaşlar. Arada terslerimiz burada saç örgüsü gibi duruyor, çaprazlı. Arkada da birazcık ördüm, onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkada ördüm. Birkaç sıra daha. Duruşu ben arkada ördüm, hazırladım. Duruşu bu şekilde saç örgüsü gibi duruyor. Bakın önleri, aralarda böyle lastiğimiz. Arkadan görünümü de bu şekilde. Bakın arkadan görünümü bu şekilde. Önde çapraz işi yaptık. İçten geçirme şeklimiz de bu şekilde. Sarı rengimizde de çok güzel oldu. Siz istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Ben bu ipte bunu örerken çok zorlanmadım. Kamera önünde ördüğüm için mi acaba diye düşünüyorum. Çok aşırı, aşırı bir şekilde açılma oldu ipte. Farklı iplerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben elimdeki ipleri değerlendiriyorum. Siz bununla etol şal yapmak istiyorsanız şal ipleri çalışabilirsiniz. Yelek yapmak istiyorsanız yeleklik Alize Angora kot iplerle çalışabilirsiniz. Bebek yelekleri olaraktan çalışabilirsiniz. Çok hoş, farklı bir model. Hafif bir model, kalın bir model değil arkadaşlar. Böyle çok ağır bir model değil. Hemen örebileceğiniz bir model. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.